Geldi ve cümbüş şimdi 30 saniye turunda bakalım neler yapacak. Arkadaşlar 30 saniye turu çok eğlenceli biliyorsunuz. Çok aynı saniye ilk önce 30 saniyede, sonra 15 saniyede, sonra 7 saniyede, sonra 3 saniyede ve son olarak da 1 saniyede oynayacaklar. Ev arkadaşınızla bir kavga sebebi.
Kurabiye.
Söyle söyle.
Diş macununu ortadan sıkma.
Efendim?
Diş macununu ortadan sıkma.
Güzel. Diş macununu ortadan sıkmak gerçekten benim de gıcık olduğum bir şeydir. Diş macununu ortadan sıkmak. Yapalım mı? İlk önce 30 saniyede oynayacaklar. Hep beraber sayıyoruz.
Ana yakaladım işte, sen sıkıyorsun değil mi deminden beri?
Yok ben de neye sıkayım canım? Aa.
Ne bu hale bak, diş macununa bak. Hale bak. Seni ben şimdi fırçalamaz mıyım böyle, fırçalamaz mıyım?
Bugün de yavrum bunun başına gel. Bari macun sıkıp da fırçalayaydın.
Hayır işte, tuvalet fırçasıyla anca bu kadar.
Ana!
Ve öldürücü darbem geliyor.
Ne acaba?
Aynı sahneyi 15 saniyede,
Ha, yakaladım işte seni, sen sıkıyorsun değil mi onlar ortadan?
Yok canım, ne alakası var? Ana!
Ve öldürücü darbem geliyor. Ah. Bir getirsin.
7 saniyede,
Ne yakaladım.
Ana ana ana!
Öldürücü darbem geliyor. <laughs> Ne diyor?
Korkuyorum Osmantan bırakacak o öldürücü darbeyi.
3 saniye,
Yakaladım.
Ana ana ana.
Öldürücü darbem geliyor.
1 saniye.
Oo.
Annenizin evden eksik etmediği bir şey.
Niye dağıldı bunlar ya?
Kurabiye.
Ya bir yapalım,
Kurabiye değil mi?
Ama direkt
kurtulalım bari ya.
Ya al bir kurabiye al
kaçtık değil mi?
Al kurabiyeyi ya.
yapalım, bitsin gitsin kurabiye.
Kamuoyu rahatlasın Osmantan.
Alalım mı?
Alalım alalım.
Bu çocukların kurabiyeye ihtiyacı var. Kurabiye dedikçe hoşlarına gidiyor ya. Aa, bak kurabiye de bir.
Kurabiye. Allah.
Sen bir de.
Kurabiye.
Senin deme hoşlarına gitmedi.
Kurabiye. Yok. Bunu kime verelim? Kurabiye.
Bir dakika, bir dakika. Neydi o? Bir dakika, bir dakika.
Evet, kurabiye.
Özlem.
Saati kurabiye.
Hayır, bir dakika.
Gerisi de geldi Osman Tan.
Aramızda, aramızda, aramızda.
Ne oldu? Yo yo yo, bunu duymamız lazım.
Biz sindirdik. Vallahi ben...
Niye Ayhan'ı gösterdin?
O da yaptı ondan sonra.
Ayhan söyledi.
İlk önce Ayhan yapsın o zaman.
Saati kurabiye dedi.
Neyi?
Demin yaptığını bir daha yap şimdi.
Hadi yap yap.
Yok onlar kurabiye bilmem ne falan dediler ya. Hani oyunda espri çıkar. Belki saati kurabiye diyeceğim ben yani. Kurabiye.
Ben şey dedim.
Kızdım ben.
Öyle yani.
Özlem bir şey dedi.
Bunu kime verelim? Kurabiye. Kurabiye verelim. Kur diye bir abi var yani. Tamam. Tamam. Tamam.
Zaten işleri iyi gitmiyor anasını satayım.
Burak gözünden düştü şimdi. Ben yatıyorum, iyi geceler. Burak bu sana ne hatırlatıyor?
Hadi ben gittim, buradayım artık ya.
Kordon boyu. İzmir'den bahset.
İzmir.
Yarın sürçülisan ehli keyif.
İzmir, İzmir.
Çıkış noktamız kurabiye.
Kurabiye.
Kurabiye sahnesini ilk önce 30 saniyede oynuyor. Mahşer, hep beraber sayıyoruz.
Ne oldu lan?
Bütün kurabiyeleri yemiş. Baba, kurabiye canavarı. Bütün kurabiyeleri yemiş.
Ne?
Evimizde kurabiye canavarı var. Hayal düşündüm. Uyduruyorum zannettiydim. Kurabiyelerimizi yeme. Yeme. Kurabiye canavarı.
Alayınızı yerim lan!
Canınız çıkacak.
Aynı sahneyi sadece 15 saniyede.
Aa, baba bütün kurabiyeleri yemiş. Kurabiye canavarı. Bütün kurabiyeleri. Utanmıyor ya. Bütün kurabiyeleri yiyor. Baba.
Alayınızı yerim lan!
Ayhan, yalnız süper zamanlama, yani tam 15. saniyede söyledin yani, muhteşem.
Biz öyleyiz mahşer olarak.
Vallahi.
Biz bekleyip oturtuyoruz Osman.
İçeriden saat işliyor abi. Tık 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 tık.
Daha şu.
Süper. O zaman şimdi
Karnında saat var benim.
Sayacağım şimdi, sayacağım.
7 saniyede,
Baba kurabiye canavarı. Utanmıyor musun yemeğe?
Alayınızı yerim lan!
Ay ne oluyor be? Aa.
3 saniye.
Ay, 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 ay! Alayınızı yerim lan!
Ay ne? Sadece 1 saniye.
Yerim ulan!
Rolling, rolling, I'm rolling on the river, yeah, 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 rolling, I'm rolling on the river.